İçeri sen nasıl girdin?
Koca koca binalar, siteler, binalar büyüyor ama bizler yalnızlaşıyoruz. Yapılan bir araştırma komşuluğun yavaş yavaş öldüğünü ortaya koydu. İnsanlar artık aynı apartmanda yaşadıklarıyla bir şeyler paylaşmıyor. Hatta paylaşmadığı gibi komşularına da güvenmiyor ve dahası tanımıyor bile. Yani ez cümle komşuluk kültürü çağa yenik düştü.
Ayla Hanım. Maşallah dersler hızlı gidiyor bakıyorum. Flüt mü flüt mü?
Evet efendim, flüt.
Bunun da bilmediği yok.
Çağırmadan çat kapı giderdik. Hoş geldin, sefa gel, ye iç misali. Merhaba derdik, giderdik.
Mesela annem bizi komşuya bırakırdı hastaneye giderken ya da her neyse.
Dert ortağı olur, evin anahtarı bırakılır, çocuk emanet edilir, bir eksik olursa hiç çekinmeden istenirdi. Şimdi ise...
Komşularımla ben genelde aidat için konuşuyoruz yani. O şekilde oluyor. Başka türlü bir iletişimimiz yok yani.
Ev alma komşu al, komşu komşunun külüne muhtaçtır. Komşuda pişer, bize de düşer. Nesillerden nesile aktarılan bu atasözleri artık anlamını yitiriyor. Araştırmalar komşuluk kavramının yavaş yavaş bittiğini söylüyor. Ankete iki bin beş yüz altmış iki kişi katıldı. Komşuluk ilişkileri soruldu. Araştırmaya göre insanların yüzde kırk iki virgül sekizi komşularına pek gidip gelmediğini, yüzde yirmi yedi virgül dördü ise komşusuna hiç güvenmediğini söyledi.
Komşular birbirine kahve çaya giderdi. Şimdi katı surette ben abimi kaybettim üç buçuk önce, kimse duymadı bile.
Doğduğumdan beri aynı yerde oturuyorum. Ama hani hiçbir şekilde bir yardım olsun, bir e, ikram olsun öyle bir şey görmedik.
Araştırma pandemide komşuluk ilişkilerinin bir nebze güçlendiğini gösteriyor ama pandemi sonrası hızlı düşüş devam ediyor. Komşuya duyulan güven cinsiyete göre de farklılık gösteriyor. iki bin yirmi üç yılı verilerine göre kadınların yüzde yirmi bir virgül altısı, erkeklerin ise yüzde otuz iki virgül yedisi komşusuna hiç güvenmiyor. Hiç güvenmem diyenlere ait en yüksek oransa yüzde otuz dokuzla elli beş yaş ve üzerine ait. Komşuluk genel olarak bitmiştir diyen katılımcılar iki bin yirmi bir yılında yüzde yirmi bir virgül altı iken iki bin yirmi ikide yüzde yirmi yedi, iki bin yirmi üçte ise yüzde kırk virgül dört oranında. Aksine komşuluk hala güçlü tezini savunanların oranı ise her geçen yıl düşüyor.
Aynı katta oturduğumuz bir komşumuz var, sürekli görüştüğümüz.
En basiti ya, televizyon yoktu eskiden. Bak bu televizyonlar çıktı. Telefonlar bilmem neler çıktı. Hepten komşuluk bitti evladım.
Komşuluk zamana direnemiyor. Büyüklerin küçüklere anlattığı efsanelerin arasına girmeye hazırlanıyor.